Yapma, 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 yapma. Allah belası oyun. Merhaba arkadaşlar. Ben Cem, bugün sizinle hep beraber son zamanlarda bayağı popüler olan bir browser oyunundan ne diyordum lan ben? Oyundan bahsedeceğiz, oyununu oynayacağız artık her neyse. Şimdi oyun arama yerine şu site adresi giriyoruz ya. Ne deniyor lan oraya? Vallahi işte bilmiyorum. Şu yere ne? Nasıl okunuyor hiç bilmiyorum. Direkt yazıldığı gibi söyleyeceğim. Agar.io yazın. Böyle bir oyuna giriyoruz. Şimdi oyun ne? Bu ne abi? Üreme oyunu mu? Ne ki bu? Abi hücreyiz. Büyüyoruz. Sonra space'te ürüyor muyuz? Bölünüyor muyuz? Bir şeyler oluyor. Şimdi biz bir isim yazalım. Evet, gerçekten fantastik bir isim yazdık. Bölge seçiyoruz. Buradan team halinde de oynayabiliyoruz. Hiç team'le uğraşmayacağım. Avrupa en kalabalık olan tabii ki de. Bu ayarlara da girmek istemiyorum. Hadi başlayalım. Demir hesap. Allah çok iyi. Şu an sağda şeyler var. Birinciler, ikinciler var. Şimdi şu şeyleri topluyoruz. Çok kolay bir oynanış var, tamam mı? Şu mouse'u sağ sol hareket ettirerek oynuyoruz. Bütün amaç bu. Keşke mouse'u gizleseydim, biliyor musunuz? Ama gördüğün gibi şu an server dolu olduğu için köpek gibi lag var. Yeme beni. Heh. Şimdi büyükler kendinden küçük olanları yiyor. Bu arada şöyle bir şey diyeyim. Sakın arama yerine agar.io yerine ay yiyordu beni. Agor.io yazmayın. Jeff the Killer çıkıyor. Jump scare yani. Öyle korkutuyor sizi. Yanlışlıkla yazmayın. Şimdi şu an neymiş? Fuck. Birinci tamam. İyi. Evet işte Türk yok ki. Ah. Yiyeceğim seni. Şu an Vojak boy yeme beni. Şu an ben bu ufaklarla toplama yetineyim. Yer, aha bu küçük yerim ben bunu. Şu an mesela şunun Amerika yiyecektim. Ah yedim bunu. Mesela oyunun bu ara sesi yok. Space ve W Space ve W tuşuyla da bölünüyoruz ama ben şu an bölününce çok daha tehlikeli oluyor. O zaman sizi daha kolay yiyebilirler. Bak burada şerefsizi gördün mü? İçeride saklanıyor. Aa yiyeceğim seni. Oo işte bu. Bayağı büyüdük. Tamam. Ölmeyeceğim. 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 Bu adam bayağı mal gibi kendini böldü. Ne tecavüzcü mü? Yiyeceğim seni. Ah, dur oğlum, bu şeylerle, büyüklerle uğraşmayacaksın lan. Reklamına. Ah! Böyle oyunun. Lan bok gibi de oyun, yemin ediyorum ya. Vallahi. Abi sokarım reklamına ya. Vallahi sokarım reklamına.
Sokuk reklam. Şimdi bir de team halinde savaşalım. Hadi team. Şimdi yeşiliz biz. Şu an sağda üstün olanları gösteriyor. Maviler üstün. İşte böyle yiye yiye. Mesela yeşiller burada birbirini yiyemiyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Tabi burada sıralama da gözükmüyor. Team olarak oynadığımız için de. Abi şu Avrupa server'da çok ping var. Yemin ediyorum. Şu kasmaya bak ama olsun. Nasıl sonuç olarak basit bir oyun. Olsun o kadar. Değil mi ama? Kaç dakika oldu lan hiç bakmadım. Dur. 15:52. 5 dakika önce. Ah! Ah! Yedi beni şerefsiz. Oh yiyordu salak. Ah yedi. Üf. Yine yeşil başlatma abi beni yeşil ya. Mavi başlat. Adamlar ne güzel kocaman. Aha Mikos gel. Gel. Ehe yedim. Kırmızı mı? Senin neden adın yok yavrum? Yeşiliz birbirimizi yemiyoruz. Zıkkımın kökü. Gel. Ah! Ah! Fırlatacak bir şey de yok ki etrafta böyle. Ama atamıyorum. Bir şey yapamıyorum. Avrupa'ya girmiyorum. Valla. En az kişi nerede var? Buna. Buraya girelim. Burada da pink var. Abi bu uzak diye çok büyük ihtimalle. Abi kırmızılar. Abi yine bizi güçsüz takıma atıyor ya. Valla. Ya yine yani. Şey. Tek başıma oynayalım. Cüt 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 cüt. Moruz lan. Merhaba amca. Hehe yemedi benim al. Bölünme sakın. Bu arada bölünerek de daha kolay yiyebiliyor. Ama bak az önce bana bölündü. Şerefsiz ne oldu? Aa, öldüm mal gibi. Neyse bunu fazla uzatmak istemiyorum ya. Vallahi fazla uzatmak istemiyorum. Bunda kısa olsa da olsun zaten bu oyun daha ne olacak ki baksana. Bok gibi oyun. Bok yani. Bok. Neyini uzatacaksın? Ha bunlara çarpınca bölünüyoruz. Yani büyükler çarparsa bölünüyor. Ben şu an o kadar büyük olmadığım için bana bir şey olmaz. Ne bu? Tayfa yazıyor lan. Göremiyorum ki sıralamada da. Oha o kadar büyük sıralamaya girmemiş mi? Yiyeceğim seni. Yiyemedim. Bu arada yaklaşık aynı boyuttaysanız birbirinizi yiyemiyorsunuz. Ama ben bunu yerim. Yedim. Gelin bir ara beraber oynarız ya. Yani şansa mansa beni görürseniz. Zaten hep Cem KASAP kullanıyorum.
Bu arada mesela Turkey yazarsanız, yani Türkiye yazarsanız yani, ama Türkiye olarak değil, Turkey olarak yazarsanız. Mesela şu an yanımda 8 GH var. Sonsuzluk 8 işareti çıkmış işte. Üstündeki kaplama değişiyor. Bizim kaplamamızda Türk bayrağı oluyor. Bunu da söylemiş olalım. Ne yazacağınıza bağlı tabii bu. Mesela her türlü ülkeye genelde yapmışlar. Aha yiyemedi. Çünkü bölündüğünde neredeyse aynı boyuttayız gördüğünüz gibi. Beni yiyemiyor. Aha. South Korea. Oh yeah. Feed me. Feed me. Dur, feed me'ye bölünerek yiyeceğim. Seni bölünerek yiyeceğim. Yiyemedim. Bak bölündüğünde böyle oluyor. Bir süre sonra birleşiyorsun. Yeme beni. Bir süre sonra eski haline geliyoruz. Fakat o kadar kısa sürmüyor. Bir eski halimize gidelim. Bekleyelim şurada. Hadi. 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 Mal oyun, mal. Mal oyun vallahi ya. Geç hadi yürü yürü. O Norway. Feed me. Feed me yiyeceğim. Ha birleşiyoruz bak bakın. Aa evet. Birleşelim. Birleştik. Kocaman olduk. Wow, ikisini birden aldım. Evet. Dön dön dön. Yapışsanız oğlum. Ha burada mal birisi var. Gel bari bana şey yap. Ana dörde bölündüm. Neyse yedik onu. Ah ah böyle çok saçma bir şey yaptım. Herkes yiyecek beni. Herkes beni yiyecek. Kaçmam lazım.
Klaus lan yeme.
Come on yapma come on.
Yeme.
Yedi beni Aa, ne oldu?
Şerefsiz.
He? Eh, ne oldu? Eh, ne oldu? Ha böyle olur tabi. Bir söz vardır bilir misin? Ben de bilmiyorum gerçi ama neydi lan? Alma yetimin ahını çıkar aheste. O değildi lan. Acıma yetime. Döner döner koyar. Biliyorsunuz zaten. Come on. Abi sen Türksün, beni yemesene. Türkler dayanışma. Aha iyi eteğim. <gasps> Yemedim. Ah, ah. Yeme. Klaus. Klaus yapma. Aa. Yapma, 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 yapma. Yapma. Allah belasını oyun. Of. Sokarım böyle oyuna ya. Vallahi. Come on 9. sıradaymış bak. Neyse arkadaşlar.
Bu videoyu buraya kadar zaten kısa oldu galiba. Bana ne, kısa olsun. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu beğenip paylaşıp sosyal medya hesaplarınızda artık her bir şey yapın. Paylaşın, büyüyelim, şey yapalım. Beğenin, abone olun, paylaşın. Beğenmeyen de beğenmesin, bana ne. Yani beğenmezsen tabii görüşlerinizi bildirin. Yani beğenip beğenmeyip kalmasın. Yorumlara yazın neden beğenmediğinizi. Ve diğer böyle browser, diğer bu tür browser oyunlarını istiyorsanız da şey yapın yani. Yapın yani. Abi cümleyi kuramadım ya. Vallahi cümleyi kuramadım. Daha fazla böyle bunun gibi oyun videosu istiyorsanız videoyu beğenin ve yorum yapın. Ne kadar fazla videoya yorum yapılmış ve beğenilmişse o konu hakkında daha fazla video geliyor. Öyle diyeyim. Ha bu arada standart videosu gelmeyecek. Oyun çok fazla hatalı olduğu için yani onun ilk izlenimler bölümüne koyacağım. Nasıl bölüm açmışım oğlum ben? İlk izlenim diye bölüm mü olur? Ha, işte o bölüme koyacağım onu. Çünkü neden oyunda mal mal hatalar veriyor abi ya. Abi karakterimiz yok ki. Elimde bir tane bıçak tutuyoruz yani. Hepsi görsel efektten oluşmuş. Ve saçma sapan bug'lar var. Yani oyun tam sürüme çıkarsa çekebilirim. Kesin çekmeyeceğim demeyeyim. Ama tam sürüme çıkarsa çekebilirim. Bu kadar. Yani bu. Hadi gittim ben.